Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number1 TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number1 MAG başlıyor. Jennifer Lawrence, Açlık Oyunları Mockingjay filminin Londra tanıtımında yer aldı. Film ekibi olarak gittikleri ön gösterimde Lawrence gecenin en çok ilgi gören ismi oldu. Merakla beklenen The Hunger Games Mockingjay 20 Kasım'da vizyona girecek. Britney Spears yeni erkek arkadaşı Charlie Ebersol'a Instagram hesabı açtı. Kendi ısrarları sonucu oluşturulan hesaba ilk fotoğraf olarak birlikte çektikleri selfie pozunu ekleyen ikili oldukça mutlu bir görüntü çizdi. MTV Avrupa Müzik Ödülleri sahiplerini buldu. Görkemli gecenin performans açılışını ise Ariana Grande yaptı. Enrique Iglesias, Charli XCX de gecede şovlarıyla katılan isimler arasında yerini alırken gecenin kapanışını efsane isim Ozzy Osbourne yaptı. Lady Gaga turne için gittiği İspanya'dan dönerken köpeğiyle birlikte kameralara görüntülendi. Barcelona'da bir süredir zaman geçiren Gaga Twitter'dan "Burayı çok sevdim, son derece duygusaldı ve buradan gözlerimi alamadım" diye açıkladı. Number1 MAG en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.